Bada tarikatuna ve sohbe ve hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve atayu Allah'a ve atayu Resulü'nün emri minkum. Sadakallahu al-azim. Bu mübarek ayeti kerimeyi Büyük şey, efendim, Şeyh Efendi Şeyh Abdullah Dersani Hazretleri çok e, tekrar ederdi. Allah Azze ve Celle'ye itaat edin. Peygamber Efendimiz'e itaat edin. Ülül emri olan sizi başınızdaki hükümet, devlet onlara itaat edin. ilk başta tabi Allah Azze ve Celle'nin emrini yerine getirin. Ondan sonra o ünlü emir ne istedikleri zaten itaat etmek bir kolay yani bazı şeylerde tabi şey olur ama normal insan Müslüman için kendi halinde olduktan sonra ona kimse karışmaz. Ona kimse karışmaması için itaat edecek. Dünya işlerini geçirip gidecek. Öteki türlü şey yaparsa Şefenin işte bu Şam'da o vakit tabi hükümet, kolay bir hükümet ama gene de e, kimse karşı gelmeyenlere idare edip giderdi. Onun için yani başka e, kendilerini tehlikeye atıp, başkalarını da tehlikeye atmaya e, ihtiyaç olmaz. Onun için itaat edip, dünya için e, ya kendi kafana göre kalkıp da hükümete karşı, devlete karşı bir hareket yapsan zaten o makbul değil. Ne kadar zalim olsa hükümet, yani ona itaat edeceksin. O ona karşı gelmek gerekmez. Şer'i hükümlerde de aynı şekildedir. İnsan eden Karşı gelen o Allah Azze ve Celle'nin emrine karşı gelmiş olur. Mesela ama bir sana zorlan bir şey vermedikten sonra onlara karşı gelmez. İçki içeceksin diye yani zorlan, zorlamaz tabii. Onu da hırsızlık yapacaksın, onu da zorlamaz. Yani o kendi kafana göre olan şeylerdir. Ona itaat zaten gerekmez ona. Sen namazını, yazını, maaşetini gördükten sonra ünlü emre karşı fitne yapma, ona karşı gelme, kendilerine akıllı zannedip bazı insanlar var, hükümete, devlete karşı geliyor. Ondan sonra da kendine Musibat oluyor, kendine zarar oluyor, etrafına zarar ediyor. O vakit bir sevap değil, günah kazanmış oluyor. Çünkü Müslümanın hali dünya için zarar vermemesi lazım. Dünya için verilen zarar Allah Azze ve Celle katında makbul değildir. Ona günah sayılır. E, şimdiki zamanın modası her tarafta mızırlık çıkarıp devlete karşı, hükmete karşı şey yapar. Onun e, bir faydası yok, zararı var. İlk başta yapanlara zarar oluyor. Onlara kötülük oluyor. Allah neden makbul olmuyor. Allah kimi tayin ettiyse Müslüman ona tabi olacak. Ona yolunda gidecek. O yolda gidecek. İta, yani onun etse de etmese de bu Allah Azze ve Celle'nin bir isteğidir. Allah Azze ve Celle'nin başımıza koyduğu bir insandır, devlettir. Onun ee, söylediklerini şöyle de Karışmamak lazım. İstersen sen söyle, ister söylemesin, sen itaat edip sana bir şey gelmez o vakit, zarar gelmez. Sen muha muhafaza edilsin, karışmasın. Sen i̇şte mühim şey karışmamak, karışmamak Allah muhafaza etsin. Kendi herkes kendi işine baksın. Kendi haline baksın, ailesine baksın yeter. Allah akıl fikir versin insanlara ki bir şey yapıyoruz, iyi zanned yapıyoruz zannediyor çoğu insan. Halbuki ilk başta kendine zarar vermiş oluyor. Allah muhafaza etsin. Fitnelerden muhafaza etsin. Ahir zamanda yaşıyoruz, fitneler çoktur. Allah hepimizi korusun, muhafaza etsin. Wa min fatiha